Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, esnafın E Y T'den yararlanamama gibi bir burukluğu var dedi ve ekledi. Geriye dönük borçlanma ile devlet önemli bir gelir sağlayabilir.
Torba yasayla mı olur? Yoksa böyle bir açıklamayla mı bunun güncellenmesi ve bir an evvel emekliliği hak kazananlara eşit muamele yapılması olmazsa olmazı. Esnafın E Y T'den yararlanmama gibi bir burukluğu var. Bunun da mutlaka halledilmesi lazım.
Bağkurlu esnafın da E Y T düzenlemesinden faydalanması gerektiğini söyledi. Geriye dönük borçlanmayla devletin önemli bir gelir sağlayabileceğini ifade etti.
E Y T kanunu çıktıktan sonra tabii esnafın mağduriyeti çok daha arttı. Esnaf bildiğiniz üzere dokuz bin günde, e, sigortalılar yedi bin iki yüz günde. Ancak e, geriye dönük e, borçlanmaları da esnafın kabul edilmediği için E Y T'den yararlanamadılar. Tabii burada bir haksız uygulama var. Geriye dönük borçların yapılandırılmasıyla da devlete önemli bir gelir kaynağı sağlanmış olacak ki bu da gerçekten bugün için önemli bir miktar.
Palandöken E Y T düzenlemesinden staj mağdurlarının da faydalanması gerektiğini belirtti.
Emeklilikle ilgili üç yıllık bunların borçlanamaması, bunun bu konuda onlara böyle bir hakkın tanınmaması da bildiğiniz üzere çıraklık, kalfalık eğitimine devam edecek çocuklar için bir handikap oluyor.